Diz protezi hasta açısından çok fazla kısıtlanmayı gerektirecek bir ameliyat türü değildir. Hastalar her türlü hareketi yapabilirler. İyi yapılmış bir diz protezinin bu hareketler esnasında bozulması söz konusu değildir. Ancak hasta düşerse ve eklem çevresinde bir kırık olursa tabii onun tedavisi bir takım sıkıntılar yaratacaktır. Bunun dışında e, hastanın e, hareket açıklığının normal olması lazım. Eğer hareket açıklığında bir kısıtlılık varsa ve bu kısıtlı dizde aniden bir zorlanma, yüklenme olursa o zaman bu kısıtlılığın oluşmasına sebep olan kasılmış olan dokularda bağlar, kaslar vesaire bir takım yırtıklar ortaya çıkabilir. Dolayısıyla hareket açıklığı normal olan bir diz protezi yapılmış eklemde herhangi bir korumaya, kısıtlanmaya gerek yoktur. Hasta dilediği gibi rahatlıkla yaşayabilir, istediği kadar kalab- ayakta kalabilir, istediği kadar yürüyebilir. Merdiven inip çıkmasında herhangi bir sıkıntı olmaz. Son derece rahat bir şekilde merdivenlerini inip çıkabilir. Dolayısıyla kalça protezindeki koruma tedbirlerinin diz protezinde yapılmasına gerek yoktur.